Herkese iyi akşamlar. Bugün yirmi dört Aralık Cuma günü akşam on sularındayken kısa vadeli altın ve gümüş analizine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Dünkü kapakta da arkadaşlar şöyle yazmıştık. Altın gramda beş yüz yetmişler e, civarında bir bölgenin dip olma olasılığı e, söz konusu olabilir. Gümüşte de yedi yirmi bizim için dip noktası olabilir diye aktarmıştık. Onsların da biraz karışık olduğunu sizlere belirtmiştik. Şimdi e, öncelikle ons altından başlarsak bugün e, yanlış e, yanlışım varsa düzeltin arkadaşlar. E, Avrupa borsaları yarım gün çalıştığı için çok e, hareketlilik yoktu. Artık yavaş yavaş Noel tatili olduğu için e, yurt dışında, daha doğrusu batı tarafında e, burada piyasalarda birazcık sakinlik mevcut. Dolayısıyla e, ons tarafında çok büyük hareketlilik, hareketlilik görmüyoruz. Ancak e, grafikte söyleyeceğimiz arkadaşlar net olan şey şu. Şurada bir tane e, seviyemiz var. bin sekiz yüz on beşler civarında bir, iki ve oraya doğru fincan kulbunu yapıyor diye dün aktarmıştık ve neredeyse oraya geldik. bin sekiz yüz on beşler civarına bin sekiz yüz on birler görülmüş durumda. E, çok fazla bir şey söylemeye gerek yok. Analiz sistemimize göre değerlendirdiğimizde yükseliş trendi devam ediyor. Hangi seviye üzerinde kaldıkça arkadaşlar bin sekiz yüzler üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder diye sizlere söyleyebilirim. Dünkü, dünkü özette de şöyle yazmıştık. Ons altında yükseliş trendi devam ediyor. bin yedi yüz doksan dokuz demiştik. Artık bin sekiz yüz diyebiliriz. E, yani çok farklılık yok çünkü harekette. Destek dirençleri de yazıp e, grama geçmiştik. Gramda da yedi yüz on bir T L altında kaldıkça biz düşüş trendi e, devam ediyor diyebiliriz demiştik. Ve sonrasında da beş yüz doksan beş ve beş yüz yetmiş arasındaki bir bölgede ben e, dip oluşumu e, olabilir diye düşünüyorum diye aktarmıştım. Yine yatırım tavsiyesi olmadan. Peki şimdi gram altın tarafına geçelim. E, çok fazla uzatmaya gerek yok onsları. Ons altında sinyal tablomuz bildiğiniz gibi bin yedi yüz seksen birden beri pozitif ve bu trendde ufak da olsa devam ediyor. Yani çok sert bir yükseliş yok ama idare eden bir durum var. Bu durumda da yine bin sekiz yüz on beş ve üzerine birazdan yazacağım dirençleri hedeflemek gerekiyor. Koşulumuz ne? bin sekiz yüz dolar üzerinde kalmak zorundayız bu yükseliş trendinin devamı için. Evet, gram altına geldik arkadaşlar. Gram altına baktığımızda burada bin altmışlar görüldü. Hatta daha üzeri görüldü ama Investing sitesi yanlış gösteriyor olabilir. Ve şu anda en düşük beş yüz doksan beşler görüldü. Ben beş yüz doksan beş ile beş yüz yetmiş üç civarındaki bir bölgeden dönülme olasılığının olduğunu düşünüyorum. Zaten Burada beş yüz doksan beşleri test ettik ama daha altı var mı? Bunu takip ediyoruz. Ancak bugüne baktığımızda yukarı doğru bir hareket geldi ve dikkat edin arkadaşlar. Dün yazdığımız nokta neresi? yedi yüz on birler altında kaldıkça düşüş trendi devam eder dedik ve bugün en yüksek nokta, bakın burada yazıyor yüksek Y ile yedi yüz on iki. Yani tam e, analiz sistemimizin kritik direncine geldikten sonra arkadaşlar e, gram altın tekrardan aşağı doğru e, gelmiş. Bu da dolar T L'deki e, yeniden müdahale ile beraber gerçekleşmiş gözüküyor. İkinci bir nokta yine aynı durum dolar T L'de de var. Zaten bakın aynı grafik. Şu an dolar T L'deyiz. Gram altın grafiğine geçiyorum. Bakın aynısı. Demek ki tamamen şu an dolarla e, hareket ediyoruz. Ve dolayısıyla aynı şey dolarda da olduğunu biraz önce Twitter sayfamızdan e, Doktor Finansal Teknik diye aratırsanız e, isterseniz siz de takip edebilirsiniz. E, bu yayında da bahsetmiştik. Şöyle ki bir önceki e, kapanışların hiç üzerinde bir seviyeye erişemiyoruz. Dikkat edin. Bakın e, bu seviyede yine bir önceki seviyeyle beraber geçiyordu ve şu anda biz yine altı yüz altmışların da üzerine çıkamadık. yedi yüz on birlere gelmemize rağmen. E, tabii geceyi nasıl kapatacağız bilmiyorum ama şu an altı yüz yirmi ikilerde zayıf bir görünüm var. Eğer biz şu seviyelerde bir yerde kapatırsak acaba pazartesi bu sefer e, şurası birinci kanal veya burası üçüncü kat arkadaşlar. İkinci kat, birinci kat, zemine mi ineceğiz artık? E, beş yüz yetmişler civarında bunu takip edeceğiz diye düşünüyorum ama buradaki seviye önemli. Bu seviyeye de yine trend analizi yaparak değerlendirelim. Fibo seviyelerine baktığımızda burada altı yüzlü rakamların geleceğini kanalımızı takip eden arkadaşlar bilir. Ben buralardayken söylemiştim ve buradan iki yüz T L'lik bir yükselişi e, görmüştük. Gördüğünüz gibi Fibo seviyeleri de oldukça uyumlu burada gözlem, gözlemleniyor. E, ve altı yüzler kırılırsa da şu bir önceki tepe arkadaşlar burada beş yüz yetmişlerden geçiyor. Buralarda tutunmaya çalışacağız diye düşünüyorum. Ancak halen altı yüzler üzerinde e, günlük kapanışlar, yani gece on ikiden sonra en azından e, kapanışlar altı yüzlerin altında gelmedikçe ümitlerimiz devam eder ve burada da gram altın sinyal tablomuzu gösterelim ve en son dokuz yüz kırk ikiden düşüş olarak e, analiz sistemimizi işlemiştik ve şu an için bir değişiklik yok. Yatırım tavsiyesi olmadan size eğitim amaçlı, teknik analizin gücünü göstermek amaçlı verdiğimiz bu sinyal tablosunu E, yani bunu kimse yapmıyor. E, hatta bunu ücretle yapan insanlar var. E, her platformda e, bilenler bilir. Ama biz bunu her gün e, yaklaşık iki senedir sürekli vermeye çalışıyoruz. Her yayın sonunda e, bu e, tabloyu da güncellemeye çalışıyoruz ücretsiz olarak arkadaşlar. Şimdi gram altın e, durumunu değerlendirdik arkadaşlar ve şimdi özeti yapabiliriz diye düşünüyorum ben. Burada artık ben bir önceki kapanışa da e, denk gelen altı yüz elli sekizler altı yüz altmışlar bölgesinin artık önemli olduğunu düşünüyorum. Ons'tan başlayalım. Ons altında bin sekiz yüz üzerinde kaldıkça hafif yükseliş trendi devam eder. Destek burada bin yedi yüz doksan beş, bin sekiz yüz pardon arkadaşlar onu unuttuk. bin sekiz yüz, bin yedi yüz doksan beş, bin yedi yüz doksan. Direnç ise fincan kulpun tepesi bin sekiz yüz on beşler, bin sekiz yüz yirmi beş, bin sekiz yüz otuz beşler. E, oraya dikkat etmek gerekiyor. Bunu daha önce de anlatmıştık. Gram altında altı yüz altmış altında kapanış oldukça düşüş trendi devam eder. Çok net arkadaşlar. Burada e, altı yüz şu bölge arkadaşlar bizim için önemli. altı yüz on bir, altı yüz, beş yüz doksan beş, beş yüz seksen beş ve beş yüz yetmiş seviyeleri bizim için çok önemli rakamlar. beş yüz yetmiş ikide hatta yazabiliriz. Direnç noktasında ise artık altı yüz kırk, altı yüz altmış ve altı yüz seksenleri direnç olarak yazabiliriz diye düşünüyorum. Evet, altı yüz seksen beş hatta burada e, bizim için direnç oluşturacak noktalar. E, şu an için altı yüz yirmi üçlerdeyiz. Belki burada altı yüz yirmi beşleri de araya sıkıştırabiliriz. E, altı yüz yirmi beşlerin altında kapanış olursa. Evet, gayet net ve öz bir şekilde yazmaya çalıştık. Şimdi e, bizim gümüş tarafına geçelim. Ons gümüş yine çok fazla söyleyecek bir şey yok. yirmi üç dolar hedefimiz vardı. yirmi üç dolarları zorluyoruz. yirmi iki nokta doksan altıya kadar geldik. Ama e, yine piyasa yurt dışında tatil olduğu için arkadaşlar burada çok bir şey e, beklememek gerektiğini e, sizlere ifade etmiştik. Ve yirmi iki nokta yedi üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder. Ons gümüş sinyal tablosunu da gösterelim. yirmi iki dolardan başlayan yükseliş devam ediyor. Bir bozulma yok. E, peki gram gümüşte nasıl bir e, sinyal vardı hatırlarsanız en son on bir yetmiş sekizden gerçekten çok ciddi bir e, düşüş oldu. yedi ellilere doğru ve bu da devam ediyor. Şu an e, bunu bugünkü e, analizle beraber tekrardan değerlendirelim. E, Evet, şimdi burada baktığımızda arkadaşlar e, net bir şekilde söyleyeceğim size nokta şu.
Bu grafik herhalde biraz kaymış. Hemen düzeltelim. Burada arkadaşlar bizim sekiz elli altında kaldıkça düşüş trendinin devam edeceğini söyleyebiliriz. Halen yine bugün yukarıları test etsek de yine özette neler yazmıştık ona bir bakalım. Ons gümüşte yirmi iki altmış beş demiştik. yirmi iki nokta yedi diyoruz artık. yirmi üç dolar geldi. Yeni hedef eğer yirmi üç kırarsak yirmi üç nokta üç ama ondan sonrası belirsizdi. Gram gümüşte ise dokuz yirmi beş altında kaldıkça düşüş trendi devam eder demiştik. Dip yedi nokta beş ile yedi nokta iki arası olabilir diye sizlere aktarmıştık. Ve yedi buçuk zaten dün test edilmişti. Bugün de yine oralara doğru gidiyoruz. yedi yetmişlere kadar geldik. E, acaba yedi yirmiler bizim için dip olacak mı? E, ayrıca burası da bir önceki dip noktanın karşılığı olarak gözüküyor. Burayı takip etmek gerekiyor. Ancak ben burada e, grafiğe baktığımda zayıf bir durum gözle, gözlemliyorum ve sekiz kırk altındaki kapanışlarla beraber burada düşüş trendinin devam etmesini bekleyebiliriz diye sizlere aktarmak istiyorum. Ve özetimizi yapalım. Ons gümüşte yirmi iki nokta yedi üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder. E, destek dirençleri yirmi iki nokta yedi, yirmi iki nokta dört, yirmi iki dolar. Direnç ise yirmi üç, yirmi üç nokta üç ve sonrasını yazmıyorum çünkü biraz belirsiz durum. Ondan sonra e, gram gümüşte sekiz kırk altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. Hedef bölge halen yedi elli yedi yirmi arası, oradan döner mi? Pardon arkadaşlar. Şöyle bir soru işareti bırakıyoruz. Destek dirençleri de şu an yedi doksanlardayız. yedi yetmiş, yedi elli, yedi yirmi seviyesini yazabiliriz. Direnç noktasında ise direnç noktasında ise arkadaşlar sekiz, sekiz yirmi beş, sekiz kırk, sekiz altmış diye gidiyor diye ben e, sizlere ifade etmek istiyorum. Unuttuğumuz bir şey var mı? E, yirmi iki nokta yedi dedik, e, sekiz kırk dedik. Evet arkadaşlar, burada yayınımızın sonuna geliyoruz. E, kaydediyorum, yine bu özeti okuyacağız. Her zaman yaptığımız gibi bir sonraki günde, yani pazartesi günü. Burada videolarımızı beğeniyorsanız beğen tuşuna basarsanız hem bize destek olursunuz hem de diğer kişilerin de kanalımızı keşfederek öğrenmesine yardımcı olabilirsiniz. Ayrıca videolarımızı takip etmek için de kanalımıza abone olabilirsiniz, abone olabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki linke tıklayarak elde edebilirsiniz bunu. Herkese iyi akşamlar, hoşça kalın.